Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda tamamlayıcı sağlık sigortası, özel sağlık sigortası, hayat sigortası, kaza sigortası, zorunlu trafik sigortası ve konut ya da taşıt kredisiyle birlikte yaptırılan zorunlu hayat sigortalarının vergi indirimi açısından nasıl değerlendirildiğini detaylıca ele alacağız. Tamamlayıcı sağlık sigortasında kendiniz, eşiniz ve çocuklarınız için geçerlidir. Brüt maaşının %15'ine kadar veya yıllık asgari ücretin %15'ini aşamamaktadır gibi durumlar yer almaktadır. Özel sağlık sigortasında ise kendiniz, eşiniz veya çocuklarınız için geçerlidir. Brüt maaşın %15'ine kadar veya yıllık asgari ücretin %15'ini aşamamaktadır gibi aynı maddeler tekrardan burada da mevcuttur. Hayat sigortasına gelecek olursak kendiniz, eşiniz ve çocuklarınız için geçerlidir yine maddesi vardır. Brüt maaşın %15'ine kadar veya yıllık asgari ücretin %15'ini aşamamaktadır maddesi burada da mevcuttur. Kaza sigortasına gelecek olursak burada herhangi bir vergi avantajı bulunmamaktadır. Zorunlu trafik sigortası için yine vergi avantajı bulunmamaktadır. Konut ve taşıt kredilerinde zorunlu hayat sigortası yapılması halinde kredilerde zorunlu yapılan hayat sigortaları da indirime konu olabilmektedir. Hayat sigortası primlerinin %50'si ile birlikte şahıs sigortası primlerinin %100'ü gelir vergisi matrahından indirilebilir. Primler Türkiye'de kurulu sigorta şirketlerine ödenmiş olmalıdır. Ödeme yılı içerisinde yapılmış olmalıdır. Kişinin kendisi, eşi ve küçük çocukları adına yapılmış olmalıdır. İndirim tutarı beyan edilen gelirin %15'ini ve yıllık brüt asgari ücret tutarını geçememesi maddesi mevcuttur. Hem %15'lik sınır hem de yıllık brüt asgari ücret sınırı kontrol edilir. Bu iki sınırı da aşan kısımlar indirilemez, gelecek yıla ise devredilemez. Memur, sözleşmeli personel ve işçi fark etmeksizin kamu ve özelde çalışan herkes bu haklardan yararlanabilir. Ancak buradaki en önemli husus sigortayı ettiren kişinin başvuru yapan kişi olmasıdır. Vergi matrahından düşülebilecek özel sağlık sigortası primleri sigortalının kendisi, eşi ve küçük çocuklarına ait olması durumunda dikkate alınır. Ancak burada dikkat edilmesi gereken husus sigorta priminin çalışanın kendisi tarafından ödenmiş olmasıdır. Yani eğer sigorta poliçesi eşinizin adına düzenlenmemişse ve prim ödemesi de eşiniz tarafından yapılıyorsa siz kendi gelir vergisi matrahınızdan bu primi düşemezsiniz. İşverenler tarafından maaştan kesilen veya kişinin kendi ödediği primler maaşın %15'ini ve yıllık brüt asgari ücreti aşmamak kaydıyla vergi matrahından indirilebilir.
2013'ten beri bireysel emeklilik sistemine yapılan katkılar için vergi indirimi uygulanmıyor. Yerine %30 oranında devlet katkısı getirilmiştir. Konut ve taşıt gibi kredilerde zorunlu yapılan hayat sigortaları da indirime konu olabilir. Ancak prim ödemesi kişinin kendisi, eşi veya çocuğu adına yapılmış olmalıdır. Küçük çocuklar için 18 yaş altı veya eğitim görüyorsa 25 yaş altı, eşlerde ise yasal olarak evli olunan kişidir. Ayrı beyanname veriyorsa primleri kendi beyanında indirir. Prim ödendiği döneme ait olmalıdır ve o dönem bitmeden ödenmiş olmalıdır. Aylık ücretliler için primin ait olduğu ay içinde ödenmiş olması gerekir. Örneğin 1 Temmuz 2023 tarihinden başlamak üzere bir yıllık yapılan ve bedeli peşin olarak ödenen sağlık sigortası priminin 6 aylık kısmının 2023 yılına, diğer 6 aylık kısmının da 2024 yılına ilişkin beyannamede indirim konusu yapılması gerekmektedir. Önceden peşin ödenen primler gelecek aylar için o aylarda indirim konusu yapılabilir. Ödeme anında değildir. Toplu ödenen sigorta primleri ödeme belgesinin işverene ibraz edildiği ay da dahil olmak üzere kalan ay sayısına eşit olarak bölünür. Her ay için hesaplanan tutar o aya ait ücret matrahından indirilebilir. Örneğin 50 bin liralık aylık geliri olan bir ücretlinin 1 Ocak 2024 tarihi itibariyle kendisine ait hayat sigortası sözleşmesi yapılmış olup ilgili sigorta şirketine Ocak 2024 Haziran 2024 dönemine ait 6 aylık toplamda 17.000 lira sigorta primini 12 Şubat 2024 tarihinde defaten ödemiştir. Ücretli sigorta primine ait makbuzu da 13 Şubat 2024 tarihinde işverenine ibraz etmiştir. 6 aylık toplu ödenen prim tutarı makbuzun ibraz edildiği ay dahil olmak üzere primin ait olduğu kalan ay sayısına bölünerek kalan her bir aya isabet eden aylık tutar tespit edilecektir. Bu tutar Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarının vergi matrahının tayininde indirim olarak dikkate alınacak ve prim ödeme belgesinin işverene ibraz edildiği aydan önceki ay olan Ocak 2024 ayı için ise herhangi bir işlem yapılmayacaktır. Bu videoda hangi sigorta türlerinin vergi indirimi kapsamında olduğunu kısaca özetledik. Eğer siz de bu haklardan faydalanmak istiyorsanız kurumunuzun maaş muhasebe birimine sigorta poliçeniz ve makbuzunuz ile başvurabilirsiniz. Vergi indiriminizin bordronuza yansıyıp yansımadığından emin olmak için ise bizimle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizleri takipte kalın.